Yaşarken sıkıntılarla, dertlerle, pişmanlıklarla, keşkelerle habire karşılaşacaksın. Başına tahmin edemeyeceğin musibetler gelecektir. Bir şey yokken ruhun daralacak, yağmur yağarken canın sıkılacak, gönlünde güller açarken keyfin kaçacak. Yaşamın ve yaşamanın sadece pozitif yanları yok. Bir gün mutluluk içerisinde yüzerken diğer gün hüzünde boğulabileceksin. Bir gün her şey gönlünce geçerken diğer gün aksilikler peşini hiç bırakmayabilir. Bir gün tuttuğun her şey altına dönüşürken diğer gün el attığın neyse avuçlarını yakabilir. Dikkatli ol. Hayatın iki veya çok yönlü taraflarına hazırlıklı olacaksın. Çok paran varsa o paranın biteceği zaman da gelecek. Çok mala sahipsen o malın azalacağı vakit de gelecek. Aynı şekilde neşeli ve güneşli günlere pek aldanma. Gün doğmadan neler doğar. Sabırlı ol. Hayatta ve yaşamda her an her duyguyu yudumlamayla karşı karşıyasın. Kaçış da çare değil. Gözleri kapamak hiç çare değil. Ellerindekine çok güvenmek de büyük hata. Dengeyi tutturmalısın. Dengeli bir hayat sürdürme çaban sürekli olmalı. İpi bırakmamalısın. Hayatım aynı şekilde geçer diye kendini kandırma. Ya da bu kesin olacak diye kendini hayal kırıklığına uğratma. Tedbirli ol. Etrafta ol, etrafında olup bitenleri gör. Yanı başındaki olayları yorumla. Bana necilerden olma. Kulaklarını kapama gerçeklerden. Hem yanlışlarını hem de hatalarını kabullen. Aksi takdirde zarar görenlerden, ziyanda kalanlardan ve başına gelecek kötü durumları tadanlardan olursun.